Başladım.
Of Zuber of. Arkadaşlar mesafeyi arttırdık. Mesafemiz 100 metreye yaklaşık bir mesafe. Yani 100 değilse de 85-95'tir yani o derece. Şu parça gevşiyor. Aselkoncular şu parça gevşiyor. Arada şöyle fişeğin kıyısıyla ittiriyorum onu oraya. Bir kutu Zuber 44 gram attık. Videoya kayıt almadık. Bir kutu White Blackout attık. White Blackout tam bir hayvan. Omzum çıktı yani. Zuber 44 gramla White Blackout atayım derken omzum çıktı. Zuber'e döndük mecburen. Yani bununla böyle 100 tane fişek attığınızda haliniz kalmıyor, öyle söyleyeyim. Hedef çekebilirsin. Yıkıyor değil mi?
Yıkıyor. Durdurayım mı, devam mı?
Devam devam.
Okey.
YouTube'daki arkadaşlarımız görsünler. Seviyorlar böyle şeyleri. Arkadaşlar biz reklam yapmıyoruz. Kullandığımız tüfeğimizi paylaşıyoruz. Bu benim ilk aldığım tüfek. Diğeri sıfır duruyor. Bunu soran arkadaşlar da var. Bu tüfek çalışmaya devam ediyor. Yani o sıfır olan duruyor. Daha atış yapmadı. Onun birkaç şeyi hoşuma gitmemişti. Onu fabrikaya geri göndermeyi düşünüyorum. Zuber 32 gram Palla. Palla global değil. Normal palla atış. İyi değil mi?
İyi iyi. Sen de beni çek.
Son Zuber 44 gram
Bitti mi mermimiz?
şeyler kaldı. Zuber 32 gramları bitireyim. Valla tüfek daha da aldı, adı alacak ama. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Aselkon.
Abi iyi gidiyor ya. Valla Zuber de iyi gidiyor ama White Blackout çok başka bir hayvan türü. Tüfek şu anda yanıyor. Bakın buralardan gaz tahliyesi var. Şurayı çeksene. Arkadaşlar Xtrem'ler, Mixtrem'ler buraları alüminyum olan tüfekler alıyorsunuz. Buradan gaz çıkışı var. Yani elini buraya koyduğunda şuralardan gaz çıkışı olduğu için bu parçanın bence kapalı olması daha doğru. Ben açıkçası Xtrem'leri vesaire sevmiyorum. Yani M4 Stato tarzı tüfekleri sevmiyorum. Bunu baştan söyleyeyim yani. Normal M4 bence daha iyi. ASELKON da iyi tabii. Atıyoruz işte. Manyak ya. Vallahi manyak ya. Benim baş ağrım zıpladı. Vallahi başım çok kötü ağrıyor. Bunu attıktan sonra tüfeği dinlendireceğiz. Araya Zuber 44 gramları soktuk. Var mı şey tüfekte? Yok. Oha ya. Aa, yanıyor. Fişekleri gördüğünüz gibi içine aldı. Of. Arkadaşlar omuz pert, omuz gitti. Son bir değerlendirme, videoyu kapatacağız. Top ya. Değil mi?
Evet.
Top atışı gibi.
Top.
Tüfeğimizi bırakalım. Fişekler de bitti hemen hemen. 4 kutu burada gitti. 5 kutu. Gel. Bir kutu White Blackout attık. Hayvani patlıyor White Blackout'lar. Bir kutu Zuber var burada. Başka ne var? Ev yapımı fişekler var. Onları ayırdı kıyıya. Bu tüfek, düzeltiyorum. Çok yorgunum. Bu fişeğe biz patlamıyor demiştik arkadaşlar. Geçen tutukluk yaptırmıştı şeyde. Zuber 32 gram. Bunun sebebi ben bu fişekleri açıkta bıraktım. Yaklaşık olarak Zuber'in bu fişeğini de atmadım ayrıca. Bir 5-6 ay kış ayı da dahil olmak üzere şeyde bekledi bu fişekler. Açıkta bekledi. Zaten patlamalarına dikkat ederseniz bir önceki videoda düşük basınçta patlıyordu. Bunun sebebi de fişeğin Nem kapmış olması. Şu anda herhangi bir tutukluk yapmadı bizde. Şakır şakır saydırdık. 2 kutu Zuber 44 gram, bir kutu White Blackout, 4-5 kutu Zuber 32 gram. 50, 60, 70, 80 tane fişeği tüfeğimiz herhangi bir sorun olmadan yaktı. Kapatabiliriz.